Durclean elli bir E zemin temizlik makinesi tanıtım videosu. Öncelikle makinamızın parçalarını tanıyalım. Görmüş olduğunuz üzere sıyırıcı nozzle lastik takımı, yıkama fırçası, pet tutucusu ve temizlik pedi. Zemin fırçasının çıkarmadığı lekeleri çıkarabilmeniz için kullanacağınız pet tutucuya pedin takılmasını şu şekilde gösterebiliriz. Öncelikle pet tutucunun üzerindeki mavi göbek yerinden çıkartılır. Pet, pet tutucunun üzerine konulur. Daha sonra mavi göbek tekrar sıkıştırılarak temizlik pedi pet tutucuya oturtturulmuş olur. Makinamızın bölümlerini kısaca tanıyalım. Pis su tahliye hortumu. Makinamızın emmiş olduğu pis suyu bu tahliye hortumu ile herhangi bir gidere boşaltabiliriz. Temiz su tahliye vanası. Makinamızın alt tarafında tekerleğin üst bölümünde olan kırmızı renkli vana. Makinamızın şamandırası. Üst bölümdeki siyah kapağın altında bulunan şamandıra zaman zaman temizlenmesi gerekmektedir. Temiz su ayar kolu. Makinamızın arka tarafında temiz su ayar kolu, zemine ne kadar temiz su vermek istediğinizi bu koldan ayarlayabiliyorsunuz. El freni. Makinamızın sabit bir yere konulduğu zaman hareket etmemesi için yapılmış olan el freni. Sıyırıcı lastik indirme kaldırma kolu. Arka tarafta makinenin sıyırıcı lastiğini yere indirip kaldıran kol. Tutma kolunu ayarlama mandalı. Makinemizin tutma kolunu istenilen seviyeye göre ayarlanmasını sağlayan kol. Fırça indirme kaldırma kolu. Makinemizin ön tarafında bulunan fırçayı yere indirip yukarı kaldırmak için kullanılan kol. Temiz su tank kapağı. Makinemize temiz su koyacağınız deponun kapağı. Temiz su filtresi. Temiz su filtresi makinamızın temiz su tankının içinde sol tarafta dip bölümde bulunur. Zaman zaman temizlenmesi gerekmektedir. Makinamızın elektrik kablosu. Görmüş olduğunuz gibi makinamızın sağ tarafındadır. Kontak anahtarı makinamızın üst bölümündedir. Makineyi çalıştıracağınız zaman ilk olarak bu kontak anahtarını çevirmeniz gerekmektedir. Zemine su verme düğmesi. Makinamızın en sağ tarafında bulunan düğmedir. Üzerinde musluk işareti bulunmaktadır. Makinenin vakum motoru düğmesi hemen yanındaki düğmedir. Fırça motoru düğmesi yine o da bu bölümde bulunmaktadır. Fırça motorunu çalıştırma kolu tutma kolunun yan tarafında bulunur. Kontak anahtarı çevrildikten ve fırça düğmesine basıldıktan sonra bu mandalı çevirmek suretiyle makinamızı çalıştırabilirsiniz.
Makinamızın sol tarafında bulunan kontak anahtarının yanındaki düğmelere de gelecek olursak, turuncu renkli düğme makinenin fırçasını makineden çıkartmak için kullanacağınız düğmedir. Onun yanındaki yeşil buton sadece akülü makinalarda şarj seviyesini gösteren düğmedir. Makinenin iç bölümünün açılabilmesi için ön tarafta bulunan hortumun yerinden çıkartılması gerekmektedir. Aksi takdirde hortumda ezilme yaşanabilir. Görmüş olduğunuz gibi ön taraftaki hortum yerinden çıkartılarak makinenin üst siyah kapağı yerinden kaldırılıyor ve makinenin tutma demiri yerine konuluyor. Makinamızın iç bölümünde vakum motoru, sigorta paneli ve sigorta düğmesi, pis su emiş hortumu ve kapaklı emiş hortumu bulunmaktadır. Aynı şekilde makinamızın iç bölümünün bu şekilde olmasının sebebi akülü makinalarda bu bölüme akünün konmasıdır. Ayrıca makinamızın üst bölümünde bulunan bu giriş makinenin pis su tankına pis su hortumunun giriş yeridir. Makinenin kurulumu. Makinenin kurulumu için ilk olarak tampon ön tarafta bulunan yere takılır. Bunun için tekerlerin üst kısmında bulunan vidaların gevşetilerek tamponun yerine oturtturulması gerekmektedir. Daha sonra vidalar sıkıştırılarak tampon sabitlenir. Yan taraftaki vidaların sıkı bir şekilde takılması gerekmektedir. Tamponun üst tarafında bulunan yuvarlak siyah renkli vida, tamponun yan tarafında bulunan gri renkli fırça çalıştığı zaman etrafa su sıçratmasını önleyen gri renkli lastiğin ayarlanması için kullanılır. Bunu fırçayı taktıktan sonra gri renkli lastiğin yere sürtmemesi için aşağı ya da yukarı doğru çevrilerek ayarlaması yapılabilir.
Makinenin ön tamponu takıldıktan sonra makinenin iç bölümü açılır. Pis su vakum hortumu yerine takılır. Kapaklı vakum hortumu kanalına oturtularak şamandıranın bulunduğu yere takılır. Arka tarafta bulunan makinenin sıyırıcı lastiğinin takılması için makinenin iç tarafından gelen vakum, pis su vakum hortumunun kelepçesi açılır. Daha sonra sıyırıcı nozzle lastiğin kelepçe bulunan ta- bölüme takılır ve kelepçe sıkılır. Kelepçeyi iyice sıktıktan sonra ilk olarak makinenin sıyırıcı lastiğinin üzerindeki sol tarafta bulunan saplama kanala oturtturulur. Daha sonra sağ taraftaki saplama yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru bastırılarak yuvasına oturtturulur. Bu şekilde sıyırıcı lastik montajı tamamlanmış olur. Bu bölümde görmüş olduğunuz vida sıyırıcı lastik ayar vidasıdır. Sıyırıcı lastiği tekrar makineden çıkartmak için sol tarafta bulunan pimi çektiğiniz zaman sıyırıcı lastik kendini bırakır. Fırçanın ya da pet tutucunun takılması için öncelikle fırça alınır. Fırça indirme kaldırma kolu yukarı doğru kaldırılır. Yani fırça yukarı kaldırılır. Fırçayı makinenin altına süreriz. Daha sonra fırça indirip kaldırma kolu aşağıya doğru indirilir. Makinenin fırça düğmesine basılır ve mandala basıldığı anda fırça otomatik olarak makineye takılır. Aynı şekilde fırçayı sökmek için de yine fırça kolunu yukarı doğru kaldırırız. Bu nokta çok önemlidir. Fırçayı sökmek için mutlaka fırça kolunun yukarıda bulunması gerekir. Ve turuncu düğmeye bastığımız anda fırça otomatik olarak bırakır.
Makinemizi çalıştırmak için arka tarafta bulunan temiz su deposunun kapağı açılır. Makineye yeterli miktarda su konulur. Daha sonra makinenin sıyırıcı lastik kolu indirilir. Fırça kolu indirilir. Makinenin el freni açılır. Makinenin elektrik fişi prize takılır. Sırasıyla su valfi düğmesi, fırça düğmesi ve vakum düğmesine basılır. Kontak anahtarı açılır ve makinenin kolunun yanındaki mandala basıldığı, çevrildiği anda makine çalışmaya başlar.
Makinamızın kullanımı bittikten sonra makinenin pis suyunu boşaltmak için makinenin ön tarafında bulunan pis su hortumu yerinden çıkartılarak herhangi bir gidere boşaltılır. Kapağı açılır önce, daha sonra herhangi bir gidere boşaltılır.
Bu noktada dikkat edilmesi gereken hususlardan biri, makinenin iç bölümü açılacağı zaman pis su hortumunun yerinden çıkartılması gerekir. Aksi takdirde makinenin gövdesi hortuma baskı yapacağı için hortumda ezilmelere sebep olabilir. Aynı şekilde şamandıranın bulunduğu kapağın zaman zaman çıkartılarak şamandıra bölümünün temizlenmesi gerekir. Yine aynı şekilde makinenin su valfi düğmesine basıldığı zaman mutlak suretle makinenin su ayarının açık pozisyonda bulunması gerekir. Çünkü su valfi su ile soğutul, kendini su ile soğuttuğu için valf düğmesine basıp da suyu eğer açmazsanız, yani arka taraftaki bulunan su, e, su e, kolunu açmazsanız makine valfi susuz şekilde çalışacağı için valf yanabilir. Bu da garantiye girmez.